Üstad Hazretleri buna cevap vermiş ve külliyatta çeşitli yerlerde var. Hani insanlar konuşuyor, adamın birisi kaç kişi içeri almışlar hocayı. Hani hoca diyor ki deprem işte zinadan oluyor, bilmem şeyden oluyor, böyle günahlarımızdan oluyor. Hakikaten öyle yani. Kur'an-ı Kerim'de ayet var yani. Üstad Hazretleri Kur'an-ı Hakim mucizane ifade ediyor ki diyor. Yani o hoca söylemiyor ki bunu, Kur'an-ı Kerim diyor. Eğer sen hocayı içeri alıyorsan o hoca Allah'ın kelamını söylüyor. Allah da mı suçlu yani? Bakın yerinden okuyorum ben. Kur'an-ı Hakim mucizane ifade ediyor ki ehli dalaletin şerrinden kainatın kızdıklarını, anasır-ı külliyenin hiddete geldiklerini ve umum mevcudatın galeyana geldiklerini mucizane ifade ediyor. Ne demek? Yani kavmi Nuh'un başına gelen tufan ile semavat ve arzın hücumuna ve kavmi Semud ve Ad'ın inkarından hava unsurunun hiddetine ve kavmi Firavun'a karşı su unsurunun ve denizin galeyanını ve Karun'a karşı toprak unsurunun gayzını ve ehli küfre karşı ahirette tekâdü temeyyezu minel gayz sırrıyla cehennemin gayzını ve öfkesini ve sair mevcudatın ehli küfür ve dalalete karşı hiddetini gösterip ilan ederek gayet müthiş bir tarzda ve icazkerane ehli dalalet ve isyanı zecrediyor. Yani anasır hiddete geliyor. Niye? Bu anasırı Allah bir araya getirmiş. Onlara bir ruh koymuş. Onların müvekkelleri var. Değil mi? O vazifeleri onlara yaptıranlar var. Evet. İnsanlar vazifelerini yapmayınca, evet, o vazifeleri yapmak için kurulan anasır hiddete geliyor. Tabiat dedikleri şey dört tane şeydir. Toprak, su, hava, güneş. Tabiat yaptı diyorlar ya. Bu dördüdür yani. Bu her şey bu dört şeyden meydana geliyor. 22. sözde izahat yapılmış. Bu dört unsur, bu dört tane inkar olunca, evet, kavmi Semud ve Ad'ın inkarından, evet, hava unsuru hiddet ediyor. Sonra Karun'a karşı toprak unsuru. Bunların hepsinin bir karşılığı var. Toprak ubudiyet demek. İnsanlar ubudiyet noktasında zafiyet olunca toprak unsuru gayze geliyor. Kavmi Nuh'un başına gelen tufan ile semavat ve arzın hücumuna. Deprem arzın hücumu değil mi? Arz sallanıyor yani. Peki kavmi Nuh'un özelliğini bilen var mı? Kavmi Nuh'un. Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabit. Onların dört tane putu var. Dört. Nuh Aleyhisselam o kadar söylüyor. Yok, bırakmıyorlar o putu.
Ondan sonra çok azgın ve fasık bir kavim. Söz dinlemiyor. Haramlardan kaçmıyor. 4-5 tane böyle özelliği var Nuh Aleyhisselam'ın kavminin ve hem sema hem küre-i arz hiddet etmiş yani onlara. Şimdi bakın ahir, şu okuduğumuz yer aynı zamanda ahir zamanın da tarifidir. Diğer peygamberlerin zamanında bakın birer tane günah vardı. Firavun'un kavminin ayrı bir günahı vardı. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin ayrı bir günahı vardı. Karun'un, Semud ve Ad'in, değil mi? Hepsinin ayrı bir günahı vardı. Ama gel bu zamana, ahir zamanda, değil mi? O kavimlerin yaptıkları günahların hepsi var. Ahir zaman bu yani. 124 bin peygamber dua etmiş. Allahümme ecirne min fitneti ahir zaman. O peygamberlerin sığındığı ahir zamanın biz tam içindeyiz yani. O yüzden Risale-i Nur'da Üstad Hazretleri'nin verdiği müjdeler veya bazı ifadeler zamanı nazara almadan baktığı için anlaşılmıyor. Üstad Hazretleri bu zamanda menfi cereyan dehşetlendiği için farzları yapan, kebireleri işlemeyen kurtulur diyor. Risale-i Nur şakirtlere esas ve düstura riayet ederse ehli cennettir diyor. Evet, imanla kabre girecek ve ehli cennettir diyor. Bunlar hep zamanın durumu nazara alınarak söylenmiş cümleler yani. Zamanı nazara almayınca o ifadelerin manası tam anlaşılmıyor. Yani hulasa toprak gayza gelir. Ayetle sabit. Hava unsuru gayza gelir. Bakın hava unsuruna örnek veriyorum. Ne hava unsuru? Koronadır. Bu virüstür yani. Virüs havadan yayılıyor mu, yayılmıyor mu? Niye maske taktırıyor millete? Temasla da oluyor. Ama daha ziyade havada onun müekkeli var. Sereyan ediyor yani. O yüzden hüve nüktesi o havaya yayıldığı zaman yani vahidiyet içinde ehadiyeti İsmi Azam noktasında ifade ettiği için onun çaresi odur yani. Yakalanan kimse hüve nüktesi okusun. Bak bakayım iyileşiyor mu iyileşmiyor mu yani. Ben yakalanan herkese telefon açınca söylüyorum yani. Bir sürü faydasını gören var yani. Bak. Kavmi Semud ve Ad'ın inkarından hava unsuru gayze geliyor. Niye bu korona geldi? İnsanın inkarı çok. Allah'ı tanımıyor, bilmiyor. Allah'a yaklaşmıyor. İnkar ediyor yani bir yaratıcıyı. O yüzden hava unsuru gayze gelmiş bak. Toprak unsuru. Toprak neydi Risale-i Nur'da? Ubudiyet toprağı altında. İbadet yani. Sonra su unsuru. Su neydi? İslamiyet yani. İslamiyet'in emir ve yasaklarına riayet etme. Değil mi? Aynı Kur'an-ı Kerim'de anlatılan o hadiseler aynısı cüzi külli şahısların başına da gelir.
Ailenin başına da gelir, cemaatin başına da gelir, toplumun başına da geliyor. Aynı kanuniyet her yerde cari yani. Yani o hocanın söylemiş oldukları Allah söylüyor yani. Hocayı niye sen içeri alıyorsun? Hoca vazifesini yapıyor. Öyle değil mi? Söylemeyecek mi? Kim tebligat yapacak onu millete yani? Evet. Şimdi böyle bir giriş yaptık. Dersimizin konusu okumadığımız bir yerden olsun. Tarikat nedir? Daha önce okumadık hiç. Belki başka yerde okuduk ama burada okumadık. Bakın tarikatın o kadar güzel bir tarifi yapılmış ki, o kadar güzel yani. Şimdi sor.